Bir insanın Allah dostu olsa, bütün dünya o insanın düşmanı olsa hiçbir kıymeti yok. En başta kimi görüyoruz bu noktada? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi görüyoruz. La ilahe illallah davasıyla yeryüzüne çıktığında bütün insanlar, kavmi, kabilesi, amcaları, hemşehrileri, bütün insanlık onun karşısındaydı. Ama onun bir dostu vardı. Onun dostu Allah'tı. Hani bir gün müşriğin birisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hiç kimsenin olmadığı bir yerde tek yakalamış. Ve kılıcı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın boynuna dayamış arkasından. Adeta o kılıcın demir soğukluğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam boynunda hissediyor. Diyor ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyelim biz. Ona olan saygımızı ifade edelim. Şimdi seni benim elimden kim kurtaracak? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bakın o müşriğin adeta kılıcı boynuna dayadığı noktada zerre kadar tereddüt göstermeden Allah demiş. Öyle bir Allah demiş ki o müşrik Gavres ismindeki o adam, o yiğit ve pehlivan olarak kabul ettikleri o adam Peygamberimizin heybetli ve celalli Allah demesinden öyle irkilmiş ki sanki gayipten iki omuzu arasında bir yumruk yer gibi kendisi bir tarafa yuvarlanmış, elindeki kılıç başka bir tarafa yuvarlanmış. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o kılıcı yerden kaldırmış, boynuna dayamış. Peki demiş, şimdi seni benim elimden kim kurtaracak? Adam tabii hiçbir cevap verememiş. Şimdi kendisi ölümle burun buruna ve adamı serbest bırakmış. Hadi git demiş. Onu gönderenler demişler ne oldu, niye bir şey yapamadın? E şimdi demiş ben insanların en iyisinin yanından geliyorum. Bakın Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisine dost olarak Allah'ı kabul etmesi, bütün dünya düşman olsa bile Allah'ı dost görmesi asla onu yarı yolda bırakmıyor. Bizler acaba Allah'a teslim olmakta neden tereddüt gösteriyoruz? Bunu kendimize sormamız lazım. Biz bütün kalbimizle, bütün benliğimizle, bütün samimiyetimizle Allah'ı dost bilsek, Allah der ki sen şimdi vazifeni yaptın, şimdi sıra bende. Ama teslimiyetimiz yarım yamalak olunca Allah'ın inayeti de yardımımıza her zaman mükemmel bir surette gelmiyor. İşte Allah'ın inayetinin, yardımının im- imdadımıza mükemmel bir surette gelmesi için bizim de bütün samimiyetimizle kalbimizin birinci sırasına onu koymamız ve dost olarak Allah'ı görmemiz, herhalde bilmemiz lazım.